Hepinize iyi akşamlar diliyorum. <clears throat> İlk önce şunu söyleyeyim. Gerçekten Bursaspor ve Eskişehirspor gibi Türkiye'nin en büyük iki tane, en büyük kulübü diyorum, iki tane. Çok güzel bir müsabaka oldu dostluk çerçevesinde. İki takımın taraftarları ve futbolcuları saha içinde sanki bir lig maçı ve kardeş iki takımın mücadelesini sergilediler. Biz kendi Eskişehirspor olarak ilk hazırlık maçımız neredeyse. Çoğu oyuncumuz yeni. Bizim için gerçekten çok ciddi bir hazırlık maçı oldu. Oyundan, oyuncularımın mücadelesinden çok memnunum. İnşallah biz de daha çok çalışarak takımımızı en iyi seviyelere, en yüksek seviyelere, en iyi seviyelere çekip bu ligde en iyi yerlerde olmak için mücadele edeceğiz. Taraftarlarımıza çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Eskişehirspor taraftarı bizim için çok değerli. Bizi burada yalnız bırakmadılar. Bursaspor'la beraber iki taraftar çok güzel bir müsabaka izlettiğimizi düşünüyorum. İnşallah memnun kalmışlardır. Bursaspor'a da ikinci ligde başarılar diliyorum. İki takımın da olması gereken yer Süper Lig'dir. En yukarıda olması dileğiyle diyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.